Merhaba, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Serious Sam 2'nin birinci bölümüne hoş geldiniz. Bu çok önceden bir oyunla sizlerleyiz. Şöyle abim. Ne haber abi? İyi misin? Ben atalım. Atayım. Dört şeyler var. Adamlar, onları öldürmeye çalışıyoruz.
Bravo!
Nerede şimdi onu bilmiyorum. Abi adamlar nerede? Abi gel. Evet arkadaşlar, abim atamadı. Hadi abi gel. Hadi gel. <laughs> Sen gelme. Evet arkadaşlar.
Pass through the narrow canyon.
Şöyle çok kötü silahlarımız var şu an.
Ma'am?
Şöyle. Ah adamlar. Adamlar. Oh silah buldum. Oh silah çıktı arkadaşlar. Şöyle.
I'm glad to see that teleportation didn't make you rusty.
Nice warm-up.
Go over the hill. You can use Dino to travel faster.
Come here, horsey. Come on. Come on. Come on. Okay.
Abim. Ne? Tamam. Evet arkadaşlar, abim. Şöyle adamlar arkadaşlar. Şöyle. Daha birinci bölümdeyiz. Artık videolar 14 dakika olacak. Ah. <coughs> Bu arada hastayım. Onu da söyleyeyim.
Sam, go reach that monkey head and jump into its mouth.
I was afraid you were going to say that.
Efendim. Ana nereden buldun?
Ve şurada adam var arkadaşlar. Şuradan ben bir çakayım adama. Abim de orada da dinozoru nereden bulduysa arkadaşlar. Benim dinozorum öldü. Lan. Ne yapıyorsun ya? Dinozorun ölür. Allah. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ve 4 dakika olmuş. Neden vardım? Abime de söyleyeyim diye.
Too dangerous for swimming.
Abime söyleyeyim. Abi 4 dakika olmuş. Ben videoda bazen abime bir şey söylüyorum. Onun için çok özür dilerim. Ne be ne ne. <laughs> Kafanı kafana yersin. Ana çok az canım var. 25 canım kaldı. Adam. Adama 2 at. Gel. Adam öldü ya. Evet adam öldü. Gel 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 gel. İkinci bölüm de gelebilir. Sizin yorumlarınıza ya da like'a daha arkadaşlar 9 mu 3 mü 5 like'ım var. Yani abonem. 5 abonem var.
Let's go to the other side.
Acknowledged.
Kaç dakika oldu ona bakayım ben bir. 5 dakika olmuş arkadaşlar. Abi duydun değil mi? Hoy hoy. Allah öldüm.
Oh! Silah! Abi silah! Silah bulduk arkadaşlar. Bu da güzel. Bu ikili atıyor arkadaşlar. Uzaktan da yakından da. Bu uzaktan iyi. Şöyle göstereyim. Bu uzaktan iyi. Uzaktan bayağı bir güzel iyi yapıyor yani. Ama biz onu kullanmayacağız bunu. Allah. Ana çıkmaz o. Oh. İkinci bölümde şimdi ya da birazdan gelebilir.
Save the Simba's village from invasion.
Don't worry, it's done.
Oo. Ve şimdi Simba falan onları kurtaracağız. Ve arkadaşlar 7 dakika olmuş. Hemen geliyorum. Abi 7 dakika olmuş. Evet arkadaşlar. Geldim. Şöyle devam edelim. Allah. Bir de arkadaşlar oyun ismini bir daha söyleyeyim. Serious Sam 2. Serious Sam 2. Oyun çok eskiden kalma. Yani hiçbirimizi göremiyoruz. Çok eskiden kalma. Bu oyunu siz sevmezsiniz ama ben bu oyunu küçüklüğümden de oynuyordum. Bu oyun çok güzel. Siz sevmeyebilirsiniz. Bunu indirme link falan indirmeler hepsi İngilizce çünkü çok, çok eskiden olduğu için. İndirmek istiyorsunuz İngilizce hepsi. Çok eskiden olduğu için oyun.
Şöyle arkadaşlar. Öldürelim. Ne yapıyorsun? Kaç dakika olmuş? Hemen bakayım. Ve arkadaşlar 10 dakika olmuş. Devam edelim. Abi çabuk geçelim. 10 dakika olmuş. Çabuk çabuk çabuk. Açıl. Açıl. Ana. Manyak geldi. Allah. Manyak öl. Ölmüyor. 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 Arkadaşlar biz bu oyunu bitiremedik. Çok az bölümlerinde kaldık. Ama ölmüyor şu manyak. Ha, öldü. Sonunda öldü. Şöyle dakikamıza bakayım. Ve arkadaşlar 12 dakika olmuş. Tamam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar şu an abim oynamıyor. Babam oynuyormuş. Babam. O oynuyormuş. Evet. Albino. Albino. Ve arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Daha fazlası istiyorsanız lütfen like ve abone olmayı unutmayın. Ve bye bye.